Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, e, şarkıyı biliyorsan bir parmağını indir e, oyununu oynayacağız. Yani oyun değil de e, ben size şimdi bir tane şarkılar açacağım. Eğer beşten beş veya beşten fazla e, parmağını indirirsen o gıcık karakter sizsiniz arkadaşlar. Şimdi e, size şarkı açacağım. Bekleyin. Açıyorum ama. Evet. Bu şarkıyı biliyor musunuz? Biliyorsanız bir parmağınızı indirin.
Düştüm gökyüzünden gözümdeki
Bu şarkıyı
Usandım artık yazmaktan. Var bir de yolu bunu anlatsam. Susamam geceleri bir yaksam. Yine ben sen gibi o. Bella be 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 Merve
Bella Bella biliyor musunuz? Bunu herkes biliyordur. Merve Yalçın'ın. Buradan Merve Yalçın'ıma kocaman öpücükler yolluyorum. Evet. Biliyor musunuz?
Herkes sıkılmıştı sizden. Dedim boş ver alayına.
Ben bunu bilmiyorum. Alayına şarkısı.
Alayına alayına.
Bunu bilmiyorum.
다 부질없어.
Solo şarkısı. Solo.
이건 아무 감정 없는 love story.
Biliyor musunuz?
어떤 설렘도 어떤 의미도.
Ay çok güzel bir şarkı, ben çok seviyorum. Var mısın bu yolda yanı başımda, yaşla ruhunu bana.
Bu herkes bizden.
Bunu biliyorum.
Sizin olayınız şov şov şov.
Biliyor musunuz?
Bakıyorum da göremedim gerçekten hiçbir gerçek yok.
Biliyor musunuz?
Şimdi bizim çocukların vakti, her sınavdan alırlar taktiği.
Buse Korkmaz'ın şarkısı.
Kalabalık ailem benim tayfam.
Allah.
Ortam soğuk ve gökyüzü siyah hep. Yalnız gezme Ziyafet.
Biliyor musunuz?
Benim değil var benim.
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Ee, sizleri çok seviyorum. Ee, bir şeyler daha açabilirim arkadaşlar. Çok kısa oluyor benim şeylerim. Bir dakika. Evet. Şimdi başlıyor. Bir. Birazcık sesini açayım. Aç. Anıları, kalanları.
Solup gider benliğimiz belki kadın.
Bunlardan umutlar.
Seni bir gün görse utanıp da söner senin yüzünden hiç
Bunu açmıştık. Bana gel durma, duru Ve siz dinleyin.
Beni saçını başını toplamadan bana gel sorma. Soru durma beni tappını tarzını saklamadan gel zorla. Oldurma bizi memleket neresi, ver artık adresi. Nasıl bir galaksi şimdi ne fark eder pazar.
Dört. Ben bunu bilmiyorum ya. Siz biliyor musunuz?
Şahit o sen sen gördüm, gördüğüm anda öldüm.
Aa, ben bunu biliyorum. Unuttum ama eskiden çok dinliyordum.
Ne benden geçebildin ne ona döndüm.
Küçüktüm o zamanlar ya.
O sen sen.
Beş.
Seveni alıyor da kalbimi acıtıyor dünya.
Ay, en sevdiğim şarkı.
Bu nasıl bir rüya? Ciğeri yakıyor. Günüme güneşime geceyi zafer.
Ay, bunu herkes biliyordur. Size söyledim zaten. Ben söyleyeceğim şimdi.
Bunları gönderin oynasın kumlara. Ben de doldu günden güne kumbara. Ya bunları söyleyin onlara, artık bakmıyorum telefonlara.
Ay, delirdi kafam. Bunlara yok sahte pozlara.
Hiç gerek yok sahte pozlara, çünkü alışkınım cadde tozlara.
Ne yaşayayım sahte pozlara.
Şimdi selamlar kap.
Telefonu sahte pozlara. La la. La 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 la. Ay, belki uyanırız da sahil.
Belki uyanırız bir sahilde.
Dur konuşma, uzat ellerini sahilde.
Dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım.
Anlatayım basit. Birazcık sesim kötü ya. Neyse. Siz dinleyin arkadaşlar. Ben kapıyı kapatmaya gidiyorum.
Usandım artık yazmaktan. Var bir de yolu bunu anlatsam. Susamam geceleri bir yaksam. Yine ben sen gibi olmam. Usandım.
Merhaba, geldim.
Yerinde saydım da kalbim karıştırır aklım.
Ne saydım ben kalbini karıştıracaktım. Onuncu. Bakalım nasıl? Bitiyor arkadaşlar. Male romale. Arkadaşlar e, hatırlarsanız Cellat abimiz şöyle diyordu. Kurbane, kurbane, kurbane. Yine bittim şarkıyı. Evet arkadaşlar, e, videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. E, Cemre Solmaz'a buradan kocaman öpücükler.
Ee, Merve ablamıza, sonra Yaren, Yaren ablama, yani Yaren Alaca, Merve Yalçın, Cemre Solmaz. Bunların üçü çok güzel. Eda Sakız. Buradan size çok güzel e, gönderiyorum. Buse Korkmaz. Çok seviyorum seni. Uzun Makarna. Buradan öpücükler gönderiyorum. Sera Varol. Semih, e, Semih soyadını unuttum. Semih abi, Semih abimiz. Sonra Yusuf abimiz. Bu kadar. Ee, başka aklıma geliyor mu şimdi? Bakacağım. Ceren ablamız. Ceren Yıldız. Ee, başka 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 başka. Başka Celat abimiz. Öpücükler gönderiyorum. Bu kadar. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aa, unuttum. Ayda Kutay. Ayda abla, seni çok seviyorum buradan. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi. Beni izleyenler için çok teşekkür ediyorum. Bay bay.